Eğitim Bir Sen Şanlıurfa 2 Nolu Şubemizin Olağan Genel Kurulu'na hepiniz hoş geldiniz.
آيات لأولي الألباب.
Sendikacılık, emek, ekmek ve özgürlük için yapılıyor. Piyasa istikrarının mutlaka sağlanması gerekir. Böyle enflasyon oranındaki artıştan ziyade mutlaka piyasanın istikrarının sağlanıp özellikle biz sabit gelirlilerin elde etmiş olduğu maaşların erimemesi için mutlaka bu tedbirin alınması gerekir.
Bir Sen Şube Kongremizi sendikamızın kuruluşundan beri benlik ve kimlik olarak içselleştirdiği manevi değerler, ahlaki ilkeler, taze heyecanlar, yenilenen duygularla bize yaraşır bir demokratik olgunlukla, katkı ve katılımla gerçekleştiriyoruz. Bizim kongrelerimiz daha iyisini yapmanın, daha güzel olana ulaşmanın, daha doğruyu birlikte başarmanın, iyi niyetli, cesur, samimi arayışların, birlikte bulmanın, birlikte var, birlikte güçlü olmanın buluşmasıdır. Kökleri medeniyet ve kültürümüzün derinliklerine uzanarak beslenen, dalları özgürlüğün göğüne uzayan Eğitim Bir Sen, üyemiz için emek, ekmek, temel hak ve özgürlük mücadelesi olmasının yanı sıra, yerelden evrensele doğru kötülükleri eliyle düzelten, sözüyle müdahale eden, hiç olmazsa kalbiyle buğz eden bir dayanışma hareketidir.
Şanlıurfa Eğitim Bir Sen 2 Nolu Şubemizin genel kurulunun hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ben ve divanda bulunan arkadaşları genel kurulu yönetmek üzere uygun gördüğünüz için, önerdiğiniz için ve desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Toplantıların zamanında yapıldığı, karar defterine işlendiği, yönetim kurulu üyelerinin toplantılara düzenli olarak katıldığı ve kararları imzaladığı anlaşılmıştır.
Teşkilatlanma İsmail Alkış, Başkan Yardımcısı Mali İşler Orhan Kocabay, Başkan Yardımcısı Basın ve İletişim Mehmet Akif Ersoy, Başkan Yardımcısı Hukuk ve Toplu Sözleşme Eyüp Yaşar.
Bugün için yok ya. Bugün için üstesinden geliriz. Yarın olan.